Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nar mevsimi geçmeden mutlaka yapmanız gereken bir tarifle karşınızdayım. Antioksidan deposu, C vitamini içerir, kan yapıcı özelliği vardır, hastalıklara karşı kuvvetlendirir, bağışıklığınızı güçlendirir, metabolizmayı hızlandırır, menopoza iyi gelir, saymakla bitmez faydaları. Özellikle kırmızı meyve ve sebzeleri bol bol mevsiminde tüketmelisiniz. Ben narların kabuklarını güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra karbonatlı suyla yıkarsanız eğer güzelce çaylarınızda kullanabilirsiniz. Ihlamurlarınızın içerisine atabilirsiniz. Gerçekten oldukça içi ve dışı faydalı bir meyve nar. Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane bilmecesinin de cevabı. Kefirton bildi. Nar soymanın kolay yolları var. Bunlardan bir tanesi narmatik alabilirsiniz. Eğer narmatiğiniz yoksa bu kısım tepesini aldıktan sonra ince bir bıçak kullanıyorum. Tıpkı portakal dilimler gibi dilimlerine ayırıyorum. Narmatik de gerçekten her yerde bulunuyor. Oldukça pratik, kullanışlı bir mutfak gereci. Dilimlerini ayırdıktan sonra buralardan çok kolaylıkla ayrılacaktır. Poşetin içine koyabilirsiniz. Da tahta bir kaşığa bu işi görecek. Kolaylıkla etrafı kirletmeden narlarınızı temizleyebileceksiniz. Poşeti kapattığınız zaman üstüne vurduğunuzda narlar kolaylıkla ayrılacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Kabuklarını temizledikten sonra buzdolabı poşetlerini alıp kaldırabilirsiniz. Aşure zamanında kullanabilirsiniz. Çayını yapabilirsiniz. Nar çok faydalı. Burada bana duygu sömürüsü yapan birisi var. Saniyeler içinde girer, saniyeler içinde çıkar. Değil mi anneciğim? Daha 2 saniye oldu çıkalı. Buruna bakar mısınız? Kıpkırmızı. Bir daha çıkmayacaksın. Şöyle birazını da narmatikle yaptım. Çünkü dediğim gibi sert kabuklu olanlar biraz zor oldu. Çok güzel dökülüyor bu şekilde. Lokum yapabilirsiniz, meyve suyu yapabilirsiniz, sütlü tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Kendiniz yapın. Çocuklarınız da siz de hem C vitamini alın, hem yaşlanmayı geciktirir, hem doğal meyve suyu içmiş olursunuz. O yüzden çok dikkat edin. Gazlı içeceklerden uzak durun. Obezite çağımızın hastalığı biliyorsunuz. İçindeki şu beyaz kısımlarını topluyorum. Çünkü bunlar acı.
Bu yöntemle narı dakikalar içerisinde hazırlayabilirsiniz. İçinde kalan zarları varsa zaten suyun yüzüne çıkacaktır. Birazını nar kompostosu, birazını da narlı lokum yapmak istiyorum. Tenceremize alalım. Dediğim gibi nar kabuklarını da kalorifer peteklerinde kurutabilir, çaylarınızda, ıhlamurlarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Üzerine geçecek kadar tenceremizin suyla dolduralım. Da değil, içerisine 2-3 yemek kaşığı şeker ilavesi yapıyorum. Üzerindeki zarları bu şekilde toplayabilirsiniz. Böyle şeker ilavesi yaptım. Dilerseniz şekersiz de yapabilirsiniz ama ben çocuklarıma gönderiyorum. Rahatlıkla hazırca açıp tüketiyorlar. Ocağımıza alalım. Rengi çıkana kadar, narlarımız yumuşayana kadar hafiften pişirelim. Narlı lokum yapmak için narlarımızı blender'a ya da rondomuzun içerisine alalım. Şöyle 3 su bardağı su ilavesi yaparak bir güzel rondodan geçirelim. Nar suyunu süzgeçten geçirelim. İçerisine posalarının girmesini istemiyorum. Şöyle güzelce suyunu çıkartalım. Suyumuzun içerisine yarım çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta. Dilediğiniz nişastayı kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı pekmezle tatlandırabilirsiniz. Şöyle renginin daha güzel çıkması için yine kırmızı pancardan faydalanıyorum. Kırmızı pancara ben aşığım. Bulunmaz bir antioksidan deposu. Ocağa alalım, kıvam alana kadar bir güzel pişirelim. İçine göbek attıktan sonra ocaktan alalım. Narlarımız da kaynamaya başladı. Onları da rengi dönene kadar pişirelim. Bu arada cevizlerim var. Cevizleri akşamdan kırdım. Şöyle üzerine şöyle biraz kaynar su ilavesi yaptım. Cevizlerin yumuşaması ve ipin daha kolay geçmesi için. Kalın bir yorgan ipi kullanıyorum. Bunu unların ağzından, 5 kiloluk unların ağzından çıkarttım. Temiz pişirdikten sonra cevizleri kırmadan yavaşça birbirinin üzerine alalım. Dilerseniz yağlı kağıdın üzerinde de yapabilirsiniz dediğim gibi. Şöyle cevizleri güzelce sosumuza batıralım. Dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Uzunlu kısalı. Dilerseniz lokum yapabilirsiniz. Daha sonra bunları bir askıya asalım.
Bir askı kullanabilirsiniz. Askıya güzelce sucukları yerleştirelim. Altına bir yağlı kağıt koyuyorum. Damlayanlar olacak. İlk şöyle bir saat içerisinde damlayanlar yere damlamasın. Artan kısmını da yağlı kağıda hafiften şöyle yağladım. Sıvı yağla birlikte üzerine biraz ceviz gezdirerek incecik spatula ile kağıdın üzerine yayalım. Onu da o şekilde kuruduktan sonra dilimleyerek çayın kahvenin yanında tüketebilirsiniz. Bu arada kompostolarım oldu. Çok güzel oldu renkleri. Dilerseniz süzgeçten geçirebilirsiniz. Dilerseniz benim gibi çekirdekleriyle birlikte koyabilirsiniz. Daha sonra ben bunları açınca blenderdan geçiriyorum. Daha faydalı, daha şifalı oluyor. Mutfak dolaplarının sapına bağladım. Daha sonra ben bunları kalorifer peteklerine aldım. Kalorifer peteğinde daha güzel kurudu. En az 2-3 gün kurutmanız gerekmekte. Eğer kurumazsa küflenebilir. O yüzden kurutalım. Tamamen kuruduğundan emin olduktan sonra bakın çıtır çıtır kurudular. Çok da güzel oldu. Yumuşak kıvamlı. Şöyle bakın göstermek istiyorum. Çok güzel oldular. Dışarıdan almaya hiç gerek yok. Aynısını sadece pekmezli olarak yapabilirsiniz. Diğer meyvelerle de yapabilirsiniz. Çayınızın, kahvenizin yanında rahatlıkla tüketebileceğiniz pekmezli, narlı sucuklarımız, lokum diyebilirsiniz. Ne isterseniz onu söyleyin. İçinden ipini çıkartıyorum. Bakın şöyle gösteriyorum size. Diğerleri daha henüz kurumadılar. Çünkü bizim kefirto var biliyorsunuz. Peteklerin üzerine tam koyamadım. Bunları da yine kaloriferde kuruduktan sonra kavanozların içerisine alalım. Buzdolabında saklayalım. Umarım tariflerimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve sokak canlarını unutmayın. Hadi anneciğim. Oy, dökmeden yiyelim, tamam mı? Oy, hadi bakalım.